Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bir elmanın iki yarısı mücadelesini tamamlamaya çalışacağım. Bir kere kaybedip bir kere kazandım ben. Şu anda Stu ile oynuyorum. Çünkü Stu'da iyi olduğumu biraz düşünüyorum. Yani 11 seviye hiper şarj yapmaya da çalışacağım. Var zaten, neden çalışıyorsun derseniz de bu şeye özel bir etkinliğe özel. Bu arada sınırsız ulti tekniğini kullanıyorum ama şu anda kullanmıyorum. Söyleyeyim, yoksa kullanıp şey yapardım da vuramadım. Ya vurdum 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 ama şeyim yoktu. Hayır. Ben ya ah, vuruyorum vuruyorum ama yok olmuyor. Neyse. Şuradan bir kere vursam aksesuar aks kullanacağım. Bir kere vursam aks kullanacağım ya. Heh, sonunda ya. Hayır ya. Aks da bir işe yaramadı. Hadi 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 lütfen. Abi niye oyun duruyorsun ya abi? Neyse, en azından sonsuz cam var. Biraz kötü oynuyorum ya. Ne yapayım? Aga başka şansım yok. Yani bir Gale var, bir Frank var, bir de Piper var. Ben Gale kullanmak istiyorum. Hala sonsuzluk ve ötesine. <laughs> Neden? Ya her gün, her seferinde ben bunu söylemek zorunda mıyım? Kendime mi şart koydum lan, bu ne? Her seferinde söylemek zorundayım gibi hissediyorum. Sanki şey gibi. Söylemezsen sen koy. Şaka yapıyorum. Aa. Ya of. Neyse zaten ölmem şey mantıklıydı. Neyse ben de şunu alayım. Ultim de dolmuş. Gelme lan. Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem. Aynı bu an gibi gelir. Sana belki de aynı ton. Bu arada niye boşu boşuna aksesuar kullanıyorsun diyorsan. Botlar çünkü. <laughs> Adamlar bot. Ne yapayım? Canım sıkılmasın diye. Hayır. Botlar ama iyi oynuyorlar yani. <laughs> O kadar da kötü değiller yani. Hayır. Hayır ya. Neyse bu sefer aks ulti kullanacağım.
Tak. Gelecektir. Ey bebeğim mikrofon. Bak beni görmedi de hep gözürtübeden bariton kendim. Ve beleş gol şansı gelemedi. Hayır. Hayır, işte bu. Aga ya, dodge'lama biraz güzel oluyor. Dodge'luyorum da arada. Şöyle. Hayır, işte bu, öldürdüm. Hem öldürdüm hem öldüm. <laughs> Ya hem öldürüp hem öldürmek nedir ya? Aa, bitti. Kolaydı. Çünkü botlar vardı. Yani botlarla oynayıp da ben çok iyi oynayayım demesinler yani. Destansı. Ah be. Bu arada 200 altın geldi. Bu arada bana az önce efsanevi çıktı <laughs> ilk oyundan. Ama çok şanslıyım ki Koala Nita geldi. Evet, çok şanslıyım ya ben. Aa, bir dakika, ne oldu? Ha, knockout'a mı geçtik? <laughs> Ben unuttum. Ben unuttum ya. Colt alırdım yoksa. Aslında yok, ne Colt lan. Oğlum, bir Gale main Colt almamalı. Sigma Sigma bu. Aklıma Brock'tan geldi. <laughs> Sigma boy Brock. Boşaks kullanacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Yaşasın. Allah acıdı. Ne acıması lan? Sanki kendime vuruyorum. Tak. Kolaydı. Bunlar ama bot değildi galiba. Üçüncü zafer. Destansı gizemli. Lan gizemli oldu, bir anda açıldı. <laughs> Niye ödüm koptu? Ya. Ya. <laughs> Ya niye 913'te kalıyorsun? Niye ya? Neyse, Gale'la devam. Knockout'ta Gale'la iyiyim ben. Frank'i bile öldürürüm. Bence Dynamike'le uğraşayım. Çok mantıklı. <laughs> Koyduğum nokta belki sanat. Ben bunu bilmem. Aynı babam gibi gelir. Sana belki de aynı doğan gibi. Dedik ki falan. Ne bileyim ben mikrofon. Anlatırım ben derdimi yalnız. Mikrofon. Vereyim ama ne? Bak beni görmedi vasizm. Hep tuzurtu ben pardon et kendim.
Canlar gelecektir. Ey bebeğim mikrofon. Ben uzakçıyım, ben uzakçıyım, ben. Çok olacak erken ben hemen kıvam bak çık gelemem. Edemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem ah be. Rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbime geri giremezsem, sen beni bilemedin, yüreğime göremedin, kendine bilemedin, yamacıma giremeden amacına varamadan her yeri karıldım. Danıcımın aldın, rüyalara daldım, bağlarsı, gök arısı, İstanbul Kalmer kulundan çıktı, en bu rap işte başına dırısı, mau mau, my phone ittisin ona baksa, laklık etme sakın asla, beyninde kelimelerimi kilometrelerce hesaplar yazdım ha, ihtiyacınız var mı yardım? Fatih Fehm'den alacaktır, bu bıkacaktır, bıkacaktır, nıkacaktır, rüzgar gibi esecektir, geri gelecektir, ceza etnik bir sentezdir, bir arızadır, üç fazladır, kanadı kırıktır, taktik koşkolu hoşumudur, şu yaptığım rap bir koçurumdur, bak beni gör hadi kamil ol, nasıl hamil ol. Neyse arkadaşlar ya, bu turu da kazanamadık. Mecbur alacağız aga. Mecbur alacağız aga. Niye mecbur? Ben neden kendi şeylerimi neden kendi kivi mi? Üf üf, mükemmel isim. Çok yaratıcı. O kadar yaratıcı ki havalara uçtum. Tak. Bak şurada. Hadi be. <laughs> Neyse canımı doldurayım oğlum. Abi yanlışlıkla ultiyi attım. Yanlışlıkla ultiyi attım. <laughs> Gerçekten bilerek olmadı. Gerçekten bilerek olmadı. Bilerek ultimi niye oraya atayım çünkü. Bak bak. Git lan buradan. Aksesuarı da yanlış kullandım. Ne yapıyorsun kardeş? Ya oğlum. Ya aksesuara tıklıyorum. Niye tıklamıyor? Neyse. Boş ver, umurumda değil. Çünkü sınırsız can var. Ne alsam? Ben de mi alsam? Yok ya. <laughs> El que por que quiere la fulo y una para luca me desare. Tota persona que era su forma la ruina utasında var y se lo queda soñar. Lo caprio pesenar <laughs> pelo carvira tata en la puri Katel mar quanto la vasta tanto quanto ya suro me yanto vessa sarafira tata parke çıktı despertar. Tic tac solarelo. Y es Portofeño. Desde tiempo de tiempo decía kion desparalo. De herste rocomonio. Poro sakiro parigria Facebook. Tic tac solarelo. Y es Portofeño. Adam bana vuramıyor. Adam vuramıyor. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Adam vuramıyor. Adam bana vuramadı. Adam bana pike. Ay ya. Adam bana bir vuramadı ya. Bak ya, bir de bana karışıyor. Mal bir de bana karışıyor. Mal Edgar. Kendisini çok bir şey zannediyor galiba. Zıpladım, zıplamaya çalıştım da olmadı. Aga ne alayım, ne alayım ya? Ay 20. şey açılmış. Ay çok işime yaradı. Ay çok teşekkür ederim. Çok işime yaradı. Ne alsam? Çiku alacağım. Çünkü canım öyle istiyor. Koydum nokta backson. Ben bunu bilmem aynı bon gibi gelir sana belki de en don. Dibdeki ben son. Kendimi bilemem motovon. Anlatırım ben derdim yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu diyeyim. Olması rasım. Bak beni görmedi bahsedeyim. Hep düz tepeden bariton. Et kendime olmaz oluyor. Ey bebeğim mikrofon. Ha ben olsan şu ben olsan gül ben gül sen fenomen olacak olacak erken menemen kıvam bak çık gelemem. Dostumu göremezsem düşmanı postunu yere seremezsem rüzgar gibi esmezsem veremezsem kalbimi geri giremezsem sen beni bilemedin yüreğimi göremedin kendini bilemedin yamacıma gelemedin amacına varamadın her yeri kaldın cumalın aldım rüyalara daldım bağlarsı gök karısı İstanbul kalimer kulundan çıktı en baba rap işte başına adırsın mam iPhone'u etkisini ona baksan lak lak etmesen sen beni dinle kelimelerimi kilometrelerce milimetrelik hesaplar yazdım ha. Sarmayalım. Yemden Fatih Femden alacaktır, o bakacaktır, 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 rüzgar gibi esecektir, geri gelecektir, ceza etnik bir sentezdir, arzıdır. Oğlum niye, ne oldu ya, of. Ya şu Crow'dan bıktım ya.
Hep uçurumdur. Bak beni gör hadi kamil ol. Tepeden tırnağa sen hami olur. Göz kulak oldum sen de ol. Su gören insan ol. Ar gibi uç kartal gibi konvedi. Sen de kilo oldu ben patron. Rhyme can yakabilir pardon ya. Ey bebeğim mikrofon. Aga iyi oldu. Ya aga aga ya. Of. Adam gelmiş ölüyor. Beni şey yapıyor ya. <coughs> Yol kalbini aç sanak. Bak. Güzel. Kendi dostun namus olma. Namus gerekir. Ceza gibi bir kabus gerekir. Fanus gibi sesli olsun. Bunu kızı kızan canlı. Görünüyoruz gösterin işte bu gösterin istiyor. Allah Rabbin cezasını verdi. Neyse. Arkadaşlar bu arada şey yeni neydi? <clears throat> İsmi neydi lan? <laughs> Ah, yeni gelecek aşamalı 2.0 beni heyecanlandırıyor. Bir de sonsuz aksesuar gelecekmiş. O da mutlu etti beni. Ya aksesuarı 4 kere, en fazla 4 kere kullanıyoruz. Sonra Supercell'de bizim şey bizi kıyak çekiyor sanki ya. Sürekli ya saçma sapan bir şey eklemişlerdi. 4 tane, en fazla 4 tane kullanabiliyoruz. Ben onu hiç sevmedim. Yani sınırsız kullanmak çok daha iyi olacak. Arkadaşlar özür dilerim, bir yanlışlık oldu da o yüzden durdurmuşum. Bu arada her zamanki gibi kaybettik. Ya yeter ya. Kaybetmekten sıkıldım. Kesin yorumlara şimdi bot yazan bir kişi çıkacak. Neyse. Bu tur da son olsun artık. Bu da son olsun artık yani. Yeter. O ölmüştü şimdi. Öldü. Bu da son tur. İnşallah bu tur kazanırız. Kazansak da kaybetsek de. Bu turdan sonra yeter artık.
Hay, işte bu. Evet arkadaşlar, çok fazla oynadık. Ve bu da son star, ha, bu son iki star hediyesi. Birinciden bir şey çıkmadı. İkinciden Ronaldo, Messi, Neymar, Pele <laughs> dedim ve hiçbir şey gene çıkmadı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Başka bir videoda görüşürüz. <laughs> Bye bye.